Deprem için en yakın tarihi Şubat'ın beşi ve altısı veriyordu zaten.
E, gezegenlerin geçişleri, dünyaya olan etkileri bu haritalarda belli oluyor mu?
Şubat'ta yaşadığımız depremin tetiği aslında sekiz Kasım'daki e, ay tutulmasıydı. Mars'ın İkizler Burcu'nda olması iki depremi birden verdi. Satürn Kova burcunda yirmi dokuz derecelere gelecek o yirmi yedi yirmi sekiz Şubat'ta.
Hı hı.
E, Plüto da yine yirmi dokuz derece Oğlak burcuna geçecek. Yani ilerlemiş olacak bu gezegenlerin yerleri.
Hı hı. Efendim merhabalar, Sercan Kahveci ben. Çıkışa hoş geldiniz. Zuhal Taşçı bizlerle olacak. Astrolog Zuhal Taşçı. Nereden tanıyoruz? Geçtiğimiz aylarda bir Instagram yayını gerçekleştirmiştik kendisiyle ve o günlerde Kasım ayında yaptığımız yayında altı Şubat'taki büyük o bizi kahreden depremi öngörmüştü. Onunla ilgili tahminleri vardı. Biz bugün aslında Zuhal Taşçı'ya onu soracağız. Öngörüler nasıl karşınıza çıkıyor? Nasıl bazı önemli tarihleri öngörüde bulunabiliyorsunuz? Hepsini soracağız aslında. altı Şubat'taki depremi nasıl öngördünüz diye soracağız Zuhal Taşçı'ya. Zuhal Taşçı hoş geldin. Özellikle son yaşadığımız büyük felaketin ardından herkese buradan bir kez daha tüm milletimize, tüm ulusumuza başsağlığı dileyelim.
Başsağlığı dileriz.
Ailelere sabırlar dileyelim. Zor bir dönemden geçiyoruz. İşte bu zor dönemleri aslında astrologlar olarak siz daha önceden öngörebiliyorsunuz. Nasıl öngörüde bulunuyor? altı Şubat'ı nasıl değerlendirdin, bildin önceden?
Ee, şöyle, astroloji gezegensel döngüler, tutulmalar, e, gezegen geçişleriyle ilgili e, bize tabiatta neler oluyor, e, bu insan doğasına nasıl yansıyor, bu öngörüleri gezegenler e, döngüleriyle veriyor.
Hı hı. Hı hı.
E, Şubat'ta yaşadığımız depremin zaten daha önce de konuşmuştuk.
Hı hı.
E, tetiği aslında sekiz Kasım'daki e, ay tutulmasıydı. Ve Şubat'ta da o ay tutulmasını tetikleyen, onu kareleyen bir dolunay, ilk dolunayı yaşadık.
Hı hı.
Yani bu ay tutulmasını tetikleyen ilk dolunaydı. Dolayısıyla bize deprem için en yakın tarihi Şubat'ın beşi ve altısı veriyordu zaten.
Hı hı.
Bunu nereden görüyoruz?
O haritamız vardı herhalde değil mi?
Evet, alabilirsek buraya.
Ee, bir bakalım o. İşte öngörülerde astrologlar nasıl öngörülerde bulunuyor? İşte bunun bir kanıtı, bir örneği diyelim.
Şimdi burada gördüğünüz harita aslında gezegenlerin göksel konumlarının iki boyutlu yansıması.
Hı hı. Hı hı hı.
Biz bu iki boyutlu haritalar üzerinde aslında gezegen döngülerinin nerede, ne zaman kavuşacağı, dolunayların, tutulmaların nerede yaşanacağı, hangi burçlarda yaşanacağı ve bunların dünyaya iz düşümleri neler olacak, dünyaya etkileri, insanlığa, topluma etkileri neler olacak aslında bu haritalardan görüyoruz. Bu harita aslında çok sadeleştirilmiş bir harita.
Hı hı.
Yani evet.
Tamam, ben böyle bir durayım bakayım. Yani bu harita, bu harita e, öngörüde bulunmalarına yardımcı oluyor astrologların. Şimdi bu harita üzerinden öngörülerde bulunuyorsunuz değil mi?
Evet.
Bu ve bunun gibi haritalar üzerinden.
Evet.
Yani tam olarak e, gezegenlerin geçişleri, dünyaya olan etkileri bu haritalarda belli oluyor mu?
Evet, şimdi şöyle düşünün. Bu dünya bakışlı bir harita.
Hı hı.
Yani e, dünyadan gökyüzüne baktığımız zaman iki boyutlu olarak gökyüzü nasıl görünüyor?
Hı hı.
Mesela orada semboller var. Ayı görüyorsunuz sol tarafta.
Evet, burada evet.
Evet. Burada güneşi görüyorsunuz.
Evet.
E, Mars var, e, Jüpiter var.
Jüpiter.
Evet, Venüs orada. Yani aslında bu göksel kombinasyonların e, bize ne anlatmak istediğini söyleyen, üzerinde bakın burada geometrik şekiller var ortasında.
Hı hı.
Bunlar açılar, gezegenlerin orta noktalarının, göksel cisimlerin birbirine yaptığı geometrik açı, açılar. Yani e, mesela
Hı hı. Hep şöyle söyleniyor, sözünü kestim ama geometrik açı derken işte e, özellikle Şubat ayında dikkat çekilen tarihler vardı.
estağfurullah.
E, gökyüzünde kare açı yapan e, gezegenler vardı.
Evet, evet şimdi göstereceğim. Evet, ben de geleyim böyle.
İstersen seni de böyle alabilirim. Hı hı.
Şimdi bu dolunay haritası, beş Şubat dolunay haritası Ankara'ya göre çıkarılmış whole sign.
Hı hı.
Neden bunları anlatıyorum? Çünkü izleyen belki öğrenciler de olabilir, astroloji öğrenen.
Hı hı. Tabii.
Ee, şimdi dolunaylarda ne biliyoruz biz? Ee, Güneş ve Ay birbirine karşıttır, tam karşı karşıyadır gökyüzünde.
Hı hı.
Ee, ve burada da aynı şekli görüyorsunuz, iki boyutlu halini. Güneş burada, Ay burada, birbirine yüz seksen derece açı yapıyorlar.
Evet.
Kare ne demek? Ee, bir gezegen bir diğerine doksan derece açı yapıyorsa, mesela burada Güneş Uranüs'e on beş derece Boğa'dan on altı derece Kova'ya doksan derecelik, doksan bir derecelik bir açı yapıyor.
Hı. Bir açı yapıyor.
Bu da kare açı demek. Yani aslında biz açı derken, e, bu açıları yorumlarken evet gezegenlerin konumlarına göre konuşuyoruz.
Hı hı. Kestiği noktaya göre.
Çünkü mesela e, dolunaylar kritik zamanlardır.
Hı hı.
Neden? Enerjiler açığa çıkar, patlar. Yani kötü bir şey de olmayabilir, iyi bir şey de açığa çıkabilir.
Hı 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 hı.
Dolu, tamamen haritanın o anki göksel e, diğer pozisyonlarında görünümüne göre.
Hı hı.
Mesela e, dolunayda herkes korkuyor ama mesela bir iş başvurusunda bulundunuz yeni ayda, dolunayda sonuçlanır. İyi de olabilir, kötü de olabilir. Tamamen kombinasyona göre bunlar şekilleniyor.
Hı hı.
Şimdi beş Şubat'ta Uranüs kareli bir dolunayımız vardı. Bu neden önemli?
Hı hı.
Depremin tetiğini veren zaten buydu. Çünkü e, biz e, sekiz Kasım'da bir ay tutulması yaşadık. Tam e, buna kare atan, yani o zaman e, Güneş ve Ay Boğa ve Akrep burcundaydı. Tam bu tutulmaya, şey bu dolunaya kare atıyordu.
Kare.
Dolayısıyla birbirini tetiklediler ve beş altı Şubat itibariyle de maalesef yaşadığımız üzücü olay ortaya çıktı.
Hı hı. Gerçekleşti.
Evet.
Şimdi sen o yayında
Yani bunlar tamamen matematiksel hesaplamalar. Hani diyorlar ya, ne rüyaya mı yatıyorsunuz, işte birden bilgi mi aldınız?
evet. E, sırf zaten gerçekten astrologlara da çok böyle e, tepkiler geldi. Astrologlar sadece Zuhal'e değil, yani diğer astrologlara da tepkiler geldi ama neye göre yapıyorsunuz? Nereden öngörüyorsunuz? E, madem biliyorsunuz da bize niye e, korkudan başka bir şey e, aşılamıyorsunuz gibi çok yorumlar yapıldı. İşte o yüzden o yorumların önüne geçmek için aslında her şeyin bilimsel bir e, gerçeği var. O bilimsellik üzerine bir harita üzerinden bunları, açıları değerlendiriyorsunuz. Bu yeni yapılan bir şey değil yani. E, üç bin yıldır süre gelen bir şey.
üç bin yıldır, yıldır yapılan bir, evet.
Bu açılara göre e, örneğin beş altı Şubat'ta sadece deprem değil de başka bir şey de olabilir miydi?
Evet olabilirdi ama şu var. sekiz Kasım'da bir deprem yaşadığımız için bu, bunun yani çünkü astroloji döngüsel ve iz düşümsel çalışır.
Hı hı.
İstatistik verir.
Hı hı.
Yani birbiri ardına seyreden olayları verir. Çünkü evrende de her şey sistem üzerine.
Hı hı.
Kaosun bile bir sistematiği vardır.
Hı hı.
Yani önce kaos gelir, ondan sonra kaos nereye gelir? Harmoniye dönüşür, bir düzene dönüşür.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bu sistemi okuyoruz.
Hı hı.
Astrolojide de sekiz Kasım astrolojik görünümlere göre sekiz Kasım'da deprem olduğu için e, bu harita deprem potansiyeli yüksek bir haritaydı. Çünkü onu kareliyordu, onu tetikliyordu.
Hı hı.
Aynı ve e, şöyle bir şey, mesela Mars'ın İkizler Burcu'nda olması, yine sekiz Kasım'da da Mars İkizler Burcu'ndaydı.
Evet. Hı hı.
Mars'ın İkizler Burcu'nda olması iki depremi birden verdi. Hem doğuda hem batıda beş altı Şubat'ta yaşadığımız üzücü olay maalesef.
Hı. Şubat'ta.
Yani keşke güzel şeyler olsa, güzel şeyler söylesek ama yani hani astrologları da küstürmemek gerekiyor.
Evet, evet.
Çok değerli benim de hocalarım var. Yani onlar da eminim görmüştür. Biz elimizden geldiği kadar yumuşatmaya ve halka hazırlamaya, yani öngörü, yani çünkü planlama sistematik üzerine astroloji yararlı olan bir ilim.
Tabii. Sonuçta e, yer bilimciler de bir bilimsel bir şey verilere dayanarak bunları öngörüyorlar. İşte şu kadar büyüklüğüne deprem olacak, bu kadar büyüklüğüne deprem olacak. Siz sadece büyüklük veremiyorsunuz, şiddet veremiyorsunuz.
Biz ortalama verebiliyoruz, potansiyeli verebiliyoruz ama bu potansiyel bazen yüzde yetmiş oluyor, bazen yüzde seksen oluyor.
Ha, ortalama en azından. Hı hı.
Bunları da söylüyoruz. Bakın bunlar potansiyel diyoruz. Başka bir şekilde açığa çıkabilir diyoruz ki ve ben e, zaten yeni yaptığım yorumlarda da hep şunu söylüyorum. İnşallah bu enerjiler başka bir yerden çıkar. Yani can kayıpsız, depremsiz, farklı şekilde sağlar.
Hı hı.
Çünkü bu enerji çıkacak. Siz astrolojiye inanın ya da inanmayın fark etmiyor. Yani nasıl siz aspirin alıyorsunuz, yutuyorsunuz.
Evet.
Ha, beni iyileştirecek, başımın ağrısı geçecek diye düşünmüyorsunuz, olumlama yapmıyorsunuz. O işini yapıyor.
Evet.
Göksel enerjiler de işini yapacak yani.
Yani şunu diyorsun, e, bu olacak, e, belki deprem olarak stres boşaltacak, belki insanların birbirlerine karşı öfkesi olabilir. Yani bu etkiler insanların birbirine karşı olarak stresi anlamında da tetiklenebilir mi?
Evet ama şöyle bir şey var. Bu özel bir harita. Çünkü sebebini anlattım az önce.
Hı hı.
sekiz Kasım'ın tetiklediği bir harita. O zaman da deprem olmuştu. Ee, dolayısıyla burada potansiyel yüksekti. Ama ne var? Mesela dolunaylarda insanlar zaten genel anlamda stres olur.
Hı Hı hı.
E, gelgitler olur.
Evet.
E, biliyorsunuz zaten doğa olaylarını. E, şimdi dolunayda hormonlarımız bile bedensel olarak dengesizleşmeye başlar. Bazı hormonlar yükselir. Aynı gelgitler de gibi, deniz sularının çekilmesi gibi. Bazı hormonlar yükselir, bazı hormonlar düşer. E, yalnızca tabiata etki etmiyor. İnsanlar da e, bütün variyete, yani canlılara, böceğe, börtüye, ağaca, kuşa, havaya, her şeye etki ediyor.
Etki yapıyor. Canlılara. Evet.
Çünkü aslında şöyle bir şey var. Ee, hani Einstein demiş ya, E eşittir M C kare. Madde olarak gördüğünüz her şey enerjidir. Enerji olarak gördüğünüz her şey maddedir. Dolayısıyla önce bunu fark etmek gerekiyor. Bu bir spiritüel yasa değil yani.
Hı hı.
Bu e, fiziğin bir yasası.
Hı hı.
Kuantum fiziği. Bunu artık öğrenmek gerekiyor. Buradaki enerji e, bu gerçeklikte bir şeyle e, maddeleşecek.
Maddeleşecek.
Bu deprem olur, kaos olur, başka bir şey olur. Biz hangisi yakınsa onu söylüyoruz.
Evet. Yani bu bir suikast olabilir, suikast girişimleri olabilir, tetiklenen başka şeyler olabilir. Bir de şimdi Şubat'ın sonlarına doğru yaklaşıyoruz ya, yirmi sekiz Şubat tarihinde falan gökyüzünde böyle bir değişik enerjiler var mı yine e, sizin?
Hı hı. Evet var. Yani e, şimdi
İstersen oturabiliriz. Burada gözüküyor mu? Burada var mı?
yok, burada gözükmüyor ama şöyle söyleyeyim.
Ha, tamam.
Satürn Kova burcunda yirmi dokuz derecelere gelecek.
Hı hı.
O yirmi sekiz yirmi dokuz e, Şubat'ta, yirmi yedi yirmi sekiz Şubat'ta pardon.
Şubat'ta.
E, Plüto da yine yirmi dokuz derece Kova burcu, şey Oğlak burcuna geçecek. Yani ilerlemiş olacak bu gezegenlerin yerleri.
Hı hı.
Bu ne yapıyor? E, bu aslında bir gezegen, biz şunu söyleriz, özellikle ağır gezegen eğer burç değiştiriyorsa ya da bir burcun son derecelerindeyse o dönemler biraz kaotik durumlar olur.
Hı hı.
Şimdi Satürn'ün e, Kova burcunda yirmi dokuz derecede seyretmesi, yirmi yedi ve yirmi sekiz e, derecelerde olması, e, pardon yirmi yedi yirmi sekiz Şubat'ta olması e, ne getiriyor?
Derecelerde mi? Şubat, yirmi yedi yirmi sekiz Şubat'ta. Şubat'ta.
Mesela otoriter kişilerle ilgili, toplumda lider, önder olan kişilerle ilgili, toplumu ilgilendiren konularda zorlanmalar getirebilir. Bir de şöyle bir şey var.
Hı hı.
Türkiye'nin bu yıl solar döngüsü dediğimiz, yani her yıl biz hani astrologlar e, tahminler yapıyoruz ya, öngörülerde bulunuyoruz.
Hı hı.
Ya da bize danışanlar geliyor, şöyle söylüyoruz, işte bu yıl şunları yaşayacaksın. Harita yaşayan bir şey. Türkiye'nin haritası da yaşıyor.
Hı hı.
Bu yılki döngüsünde, bu yıllık döngüsünde e, Satürn tam Türkiye'nin ayı üzerinde. Burada görünmüyor ama e, solar döngüsünde ayı üzerinde artık çıkacak.
Hı hı. Evet.
Ayını serbest bırakacak. Yani ay bir ülkede toplumu gösterir.
Hı hı.
Toplum refahta mı? Toplum nasıl bir durumda? E, Satürn iki bin yirmi üçün e, Mart ayından sonra artık Türkiye'nin ayından uzaklaşıyor.
Onu da o diğer tarihlere de, önemli tarihlere de geçeceğim ama şu e, ilk bölümde aslında şu öngörüler endişe yaratıyor mu sizde, onu sorayım bir de. Bir de mesela şöyle bir şey var. Ya bu astrologlar e, her şeyi öngörüyor da e, kendi hayatlarındaki olumsuzlukları göremiyorlar mı diye soranlar oluyor.
Şimdi
Şimdi öngörüleriniz var, ailenizle ilgili endişeleriniz var. Bunları öngörebiliyor musunuz? Yaşıyor musunuz yani?
Şimdi astroloji şöyle bir meslek, gerçekten yürek isteyen bir meslek.
Hı hı.
Gerçekten astrolog olmak istiyorsanız her şeyi görüyorsunuz. İyi ve kötüyü görüyorsunuz. Şimdi bu normal bir insan psikolojisini kaldırabileceği bir şey değil.
Hı hı.
Ee, yani çocuğunuzun başına geleceği kaza görüyorsunuz, kazayı görüyorsunuz. İşte bir aile ferdinizin belki ölümünü görüyorsunuz. Ya da ne bileyim o, o yıl başınıza gelecek kötü olayları görüyorsunuz. İyileri de görüyorsunuz. Ama ne var? Yani e, eğer iyi ve kötü üzerinde e, bir bakış açısına sahip değilse kişi, bu psikolojiye, bu erdeme sahip değilse astroloji yapmasın çünkü psikolojisi bozulur.
Tabii.
E, şunlar, biz şu hep şunu söylüyoruz. Kötüleri bilelim, önlem alalım. Örneğin ben bu yıl iş açacaksam, bu yıl kötü bir dönemimse diyorum ki yapma. Bir yıl daha bekle.
Hı hı. Hı hı.
İkinci sene rüzgarı arkana alacaksın. Doğru zamanda doğru yerde olmak. Ama tabii her zaman e, sistem müdahale etmemize izin veriyor mu?
Hı hı.
Bazen vermiyor, bazen zorunda kalıyoruz. Mesela e, astrolojiyle kazanılan davalar var.
Hı hı.
E, işte hani haritalarla, e, işte imza tarihleriyle dava açılışları ya da şirket kuruluşları, yani bunların hepsine çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama bazen de öyle bir şey oluyor ki müdahale edemiyoruz. Mesela sezaryen doğumlar istiyorlar.
Hı hı.
E, biz tarih veriyoruz, saat veriyoruz.
Hı hı.
Doktor gelmiyor, bir saat sonra geliyor gibi.
Hı hı.
Bazen sistem müdahale ettirmiyor. O da Allah'ın bir takdiri. Biz de bir yere kadar.
İlle de kötü bir şey olacak diye bir şey yok tabii yani.
Tabii ki yani.
Mesela şu var. Mesela şu tarihte e, ne bileyim şu kararı almayın deniliyor. Astrologların öngörüsünü söylüyor. O kararı aldığınız zaman da tabii ille kötü olacak diye bir şey de yok. Ama bir öngörü.
Yok ama zorlanırsın.
Ha.
İşte hani bu tarihte yapma, şu tarihte yap. Ya şöyle bir şey var.
İmkanın varsa yani en azından.
Şöyle bir şey Sercan Bey. Yani e, bir cüz'i irade var, bir külli irade var.
Hı hı.
Külli iradeye e, biz müdahale edemiyoruz. Külli irade nedir? Allah'ın yaratmış olduğu sistemde müdahale edemediğin doğumlar, ölümler, işte başına gelecek kazalar, yaşanması gerekenler. Hepsi bir matematik içinde. Hani Allah demiyor mu zaten her şey yazılı, ben biliyorum.
Hı hı.
Ee, siz sadece buralarda ufak seçimler yapıyorsunuz. Siz sadece seçimlerinize göre kaderinizle haşroluyorsunuz diyor. İşte bu matematik, bu bir sistem çünkü yani efemerisler bin yıllık, iki bin yıllık.
Hı hı.
Bu matematik bize yazılmış olan külli iradeyi gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada yüzde yirmi astroloji her zaman yanılır. Neden? Cüz'i irade var. Bireysel irade ile kişi e, bu kaderi nasıl yönlendirecek?
Evet.
O yüzden bilinç çok önemli.
Evet.
Şunu da söyleyeyim, biz gerçekten üzülüyoruz. Mesela ben şöyle bir anımı anlatayım size.
E, hani dedim ya astroloji için sağlam bir psikoloji gerekiyor.
Tabii kendi ailesiyle ilgili kararlar.
Şimdi benim kızım üç buçuk yaşındaydı. E, daha konuşamıyor düşünün. Üç buçuk yaşında ve ben işte o zaman Temmuz ayıydı. E, kızımın doğum haritasında bir öngörü yaptım. Yine bir Uranüs e, olayı bu. Uranüs-Mars karesi vardı doğum haritasında tetiklenen ve Uranüs-Mars karesi genellikle o anki görünümlerde de tabii Aslan Burcu gibi görünümler vardı. Ateş e, burçları ile ilgili görünümler vardı. Dedim ki evde bir yangın çıkacak. Bu kızın başına bir yangın, yangınla ilgili bir konu yaşayacak. Bir ev kazası var. Yani bir sert bir konu var.
Hı hı.
Üç ay önceden gördüm ve notlarıma yazdım. İşte üç ay sonrası e, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Ekim'in beşi. Şu anda tabii ki afaki söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle de yazmışım ama buradan at, kurtulacak. Neyse o, hafif atlatacak. Ee, ben tabii o tarihi unuttum. Ee, kızım işte bir gün önce e, o e, işte konuşamayan, işte çok e, fırın da bir de üstteydi. Yani tahmin edemiyorsunuz, Uranüs var çünkü.
Hı. Çok ilginç.
E, sandalyeyi çekmiş, konuşamayan çocuk sandalyeyi çekmiş, fırının düğmeleriyle oynamış. Hiç yapmadığı bir şey. Bakın Uranüs böyle bir şey. Tahmin edemiyorsunuz.
Hı.
Yani alışılagelmiş sistemin dışında başka bir şey verebiliyor. Ee, ve ertesi gün benim alarmım çaldı. Bir günde ben o yangını kaçırdım. Ama koruması vardı. Elektrikler, hani dedim ya koruması var, atlatacak.
Hı.
Fırın tam tutuşmak üzereyken elektrikler gitti ve yangın söndü.
Çok ilginç. Yani böyle öngörülerde insanın gerçekten her kişi astrolog olamaz derler ya, sağlam bir psikoloji ve e, bir iyi bir e, eğitime de ihtiyaç var bu konuda.
Yani kesinlikle öyle. İyi bir bilinç, iyi bir bakış açısı, sağlam psikoloji.
Bilinç.
Kolay değil, gerçekten değil. Çünkü ben kazaları da görüyorum. Hani benim kendi başıma gelecek şeyleri de görüyorum. Ama neyi de görüyorum, nasıl atlatırım? Bu enerjiyi ben ne yaparsam sağaltabilirim.
Hı hı.
Zaten burada topluma bilgi vermemin sebebi bu. Yani tamam, büyük depremler ileride yaşayacağız. Bunu kimse yaşayamayacak demiyor.
Hı hı.
Şu an tarih vermiyorum.
Hı hı.
Ama e, oraya gelmeden bu yaraları saralım, toparlanalım ki orada Türkiye tekrar bu acıyı yaşamasın.
Evet. Çok e, etkili oldu ilk bölüm. Çok teşekkür ediyorum Zuhal Taşçı. Şimdi ikinci bölümde aslında e, önemli tarihleri soracağım Zuhal Taşçı'ya.
Tabii.
E, ilk bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada e, daha önceki videoda yorumlara yazılanlar vardı. İşte e, bu video daha önce çekilmemiş, e, yeni çekilmiş vesaire gibi yorumlar vardı. O yorumlara da cevaben şunu söyleyelim. Instagram yayınımızdı. yirmi beş Kasım yanılmıyorsam Zuhal Taşçı'yla. O Instagram yayınını YouTube'da paylaştığımız zaman böyle yorumlar gelmeye başladı. E, o yorumları merak eden arkadaşlar, o videoyu merak eden arkadaşlar da Instagram'da yirmi beş Kasım e, Videosunu izleyebilirler. Bunu da bir kez daha evet, Sercan Kahveci Instagram hesabında e, izleyebilirler.
Sizin Instagram'ınızda.
Bunu da söyleyelim bir kez daha. Sercan Kahveci ile Çıkış'a abone olmayı unutmayın. Bu arada tekrar ikinci bölümde görüşmek üzere.